Tarih en büyük şahittir. En büyük hakemdir. Geçenlerde bir televizyon kanalında burası çöker diyor. Şimdi o tartışılıyor diyor. Niye çökermiş? Burası çok yumuşak bir araziymiş. Dolayısıyla çöker. Ya bu teknolojinin önünde yumuşak arazi mi var? Burada çakılan kazıklardan haberin var mı? Yok. Tarih en büyük şahittir. En büyük hakemdir. Yaptığımız her işi milletimizin takdirine ve tarihin murakabesine emanet ediyoruz.
Sayın Cumhurbaşkanım, pistimiz Türk Hava Yolları ve Türk Havacılığı için hayırlı uğurlu olsun.
Yılmadılar, usanmadılar, bu eseri bu hale getirdiler.
A350 uçağı 3-4 sol pistinden kalkışa hazır mı?
Hazırız bakanım.
Almatı kargo uçağı Boeing 777 3-5 sol pistinden kalkışa hazır mı?
Sayın Bakanım, 3-5 sol pistinden kalkışa hazırız.
Üçüncü uçağımızı anons ediyoruz. Türk Hava Yolları Kayseri A321 yolcu uçağımız 3-6 pistinden kalkışa hazır mı?
Sayın Bakanım, Türk Hava Yolları 2 Sierra Tango kalkışa hazırız.
Kalkış serbest. Değerli kaptan pilotlarımız, iyi uçuşlar diliyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
X-ray Hotel, teşekkürler Bakanım. Teşekkürler Sayın Bakanım.
Türk Hava Yolları 2 Sierra Tango, teşekkürler Sayın Bakan.
Hadi bismillah.
Nice provokasyona, üzerimizde oynanan nice oyuna, ülkemize kurulan nice tuzağa, maruz kaldığımız nice saldırıya rağmen imzayı attık. Yaptığımız her işi milletimizin takdirine ve tarihin murakabesine emanet ediyoruz.